Evet arkadaşlar, bugün zeytin aralarımıza başladık arkadaşlar. on Aralık'ta başladık bugün. İşte bizim ekibimiz var. Ekip olarak biz dört kişi çalışıyoruz arkadaşlar. Biz dört kişi çalışıyoruz. O arkadaşlarla beraber geliyoruz. Nasipse Ali arkadaşın yerine geldik zeytin aralamaya. Zeytinleri ben size şimdi zeytinlikleri göstereceğim arkadaşlar. Ara yaparken de şimdi ara yaparken de size çekeceğim onları arkadaşlar. Görüyorsunuz zeytinin erken ara yapması arkadaşlar, biraz erken yaparsanız hemen bordosunu atın arkasına arkadaşlar. Çünkü bordo hemen ister. Kış ne olacağı belli değil. Mevsimler zaten değişik. Onun için bir an önce aranızı yapın, atın. Eğer çok soğuk olan bir yerler varsa arkadaşlar, soğuk olan yerlerde arayı biraz ha, küçük araysa yapın ama büyük araysa yapmayın arkadaşlar. Onları biraz daha geciktirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şu dallar yukarı yukarı gitmektedir. Bunları buradan alalım arkadaşlar. Evet, bunu da buradan alıyoruz arkadaşlar. Bak, bunlar yukarı giderse arkadaşlar arayı niçin yapıyoruz? Bir, ağaç gençleşsin. İkincisi taneler daha çok e, büyüsün, yani iri olsun. Sofralığa daha çok dayansın diye yapıyoruz arkadaşlar. Evet, bu şekilde bunu ne yaptık arkadaşlar? Şunu da aradan çıkardık mı? Evet. Bu iş tamamdır arkadaşlar. Bu şekilde aralarız zeytin. Zeytinin, her zeytin kendine göre arası ayrıdır arkadaşlar. Yani standart bir ara yoktur. Onun için tane istiyorsanız biraz daha az dal bırakacağız. Ama tane çok da normal olsun derseniz biraz daha ona göre alacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Şimdi ekip olarak şimdi bak bu şekilde araladık bunları. Evet, bu sene tabi zeytinlerde fazla zeytin olmadığı için biraz daha yeni sene daha yüklenecek arkadaşlar zeytinler. Onun için şu anda kesiyoruz bunları ama bundan sonra hemen bordo bulaşlığı atmak lazım arkadaşlar. Çünkü bordo bulamacı atmazsak kış olursa biraz bak bu da aralanmamış hali. Bak şu zeytinin aralanmış hali, bu da aralanmamış hali arkadaşlar. Bunlar aralanmamış hali. Evet, Ali arkadaşımızın bugün yerine başladık hayırlısından. İnşallah sezonumuz hayırlı olsun. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz.
Şimdi arkadaş bak bu şekilde aldı. Bak o dalı da aldım, ne oldu? Açıldı arkadaşlar. Bak görüyorsunuz açıldı. Ha bak o dalı da oradan alıyor. Tamamdır. Tamamdır arkadaşlar. Bu şekilde zeytinlerimiz, evet. Görüyorsunuz. Evet. Bugün nasipse Allah'ın izniyle burasını inşallah bitirebilirsek arkadaşlar bitireceğiz. Yarın başka tarlaya, ama bitmezse <laughs> devam edeceğiz arkadaşlar.
Bak.
Şimdi, ne, nereden kesiyorsun arkadaş?
Şuradan keselim.
Heh, şimdi onları bak.
Çok yükselmiş bunlar.
Evet, bunlar çok yükselmiş diyor. Bunları keselim diyor. Bak bunlar olmaz. Evet.
Bunlar dolmuş buraya.
Burayı dolmuş.
Olacak ha.
Evet, bunları temizlemek lazım arkadaşlar.
Tabii temizlememiz lazım.
Evet. Heh, tamam.
Bakayım başını da çekelim. Dolmuş.
Bak bunu da alıyoruz arkadaşlar böyle. Heh, bak seyreldi.
Şu sene.
Evet, temiz şeyine bakın arkadaşlar. Şimdiki durumuna. Evet, şu yukarı giden de alıyoruz şimdi. Tamam. Kesildi.
Seyreltiyoruz böyle.
Evet. Bu şekilde seyreltiyoruz. Açıyoruz arkadaşlar. Maksat aralamak. Yani dalları azaltmaktır arkadaşlar. Evet. Evet, şöyle güzel oldu arkadaşlar. O yukarı giden de bir tane o küçük inceyi. Tamam. Ramazan kardeşim burada. O tek başına kaldı şimdi biz. Evet. Şimdi görüyorsunuz. Bu dalları böyle aldık mı? Bak. O dalı da oradan alıyoruz arkadaşlar. Temiz. Heh, onu da alıyoruz bak. Hemen ne oldu? Açıldı arkadaşlar zeytinlerimiz. Evet. Bak görüyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde. Eğer taneye çalışıyorsanız arkadaşlar biraz daha arayı dikkat edin arkadaşlar. Biraz daha açın. Evet. Evet. Şimdi bu zeytini bu şekilde araladık arkadaşlar. Görüyorsunuz. Daha da karşıdan geçeyim size.
Yerdeki dalları da göster.
Evet. Evet, görüyorsunuz altlarda dallarımız.
Gittiğin zaman bir tarafa yatırdık şeye.
Evet arkadaşlar, bizi izlemeye devam edin. Abone olursanız biz de seviniriz. Size iyi günler dileyim. Hadi bir dahaki videoya da görüşmek üzere. Hoşça kalın.